Motor olamaz.
Kavga sever kavga.
Çetin motor sever. Sana madattan yok. Gördünüz mü orayı? Oğlum bu bisiklet mi motor mu amına koyayım ya?
Motor.
Çok iyi video var ya. Bize bak. Motorcu videosu amına kodumu ekibi beni iyi dinle. Bana motorcu videosu atıyorsan böyle at. Action olsun.
Kolay olacak değil mi?
Yani bazen atıyorsunuz ananı sikeyim o ona korna çalıyor 3 dakika sen namını sikeyim ben sen namını. Yani böyle olmaz, olay olsun baba.
Çetinki gibi değil yani.
Oğlum adam özür diliyor. Ya abi.
Ama çok sinirlenmiş abi.
İnşallah reklam patlamaz.
Oğlum motor izliyorduk, arabayı nereye götürdün?
Adamın nitrosu amına.
Ya Raşit sus amını sikeyim ya. Yayından bir kendini dinlesene oğlum. Brokolojiden 500 bit geldi. Bütün sana olan öfkem gitti şu anda.
Teşekkür ederim.
Cray 0. Brokoloji 100 bit daha göndermiş. Teşekkürler. Hocam bacağımı kaşıyorum. Yanlış anlaşılmasın. Kameralar motorcuların amına koyayım demiş. Kürşat Utku günaydın herhalde.
Kürşat.
Anana sövüyor.
Haberin olsun.
Ne?
Hı?
Ne oldu lan orada?
Bir şey attı da.
Yana
Orospu çocuğum bunun aynısını babam da yapmıştı.
Atılan mı atan taraf mı?
Atan taraf.
<laughs>
Ah.
Vallahi billahi babam da yapmıştı. Antalya'ya gidiyorduk Hyundai minibüsle.
Ne yaptı, arkaya doğru mu?
Su attı, hayır yandaki böyle. Korna çalmıştı babama, babam da su şişesi kapağını açtı fırlattı öyle amına koyayım. <laughs> Küfür edemedi böyle deyince. Dövdüler mi?
Evet.
Yok canım ya. Tatar'dan 5 kişiye abonelik geldi. Abone sayımız böylelikle 4800 oldu arkadaşlar.
1200.
Sabah sabah olaylı bir başlangıç yaşadık.
Ne oldu hocam?
Dayı hızlı gitme ama ya.
Geldi.
Bir sıkıntı mı var abi? Abi sol sinyalini yakma. Bir dakika bir şey diyeceğim. Bir dakika bir şey diyeceğim. Lan bak kameradasın şu an. Dur dur bir dakika.
Aslında bu geri kafalıyla uğraşıp zaman kaybetmemem lazımdı. Fakat içerik çıkması nedeniyle hemen peşinden gitmeye karar verdim.
Ya. <laughs>
<laughs> Kürşat.
Hala takip ediyor ya.
Dedik.
Adam altına sıçıyor mudur?
Yok canım.
Bir dakika dursana bir dakika.
Şu an bir, evet bir ufak var.
Evet.
Eyvah.
Sana niye korna çaldım amca bir dakika. Bir dakika beni dinle. Bak saygılı. Tövbe yarabbi ya Resulallah.
Ya ama bu kadar mıydı?
Hocam. Ataberk.
Tövbe yarabbi Allah'ım ya Rabbi.
İstanbul Beyefendisi Motovlog. Bu adamınkiler güzel oluyor ya. Hocam yalnız vallahi şöyle kullanıyorsunuz şu Harley Davidson'larda ben kendimi motorcunun yarrağı gibi hissediyorum ya. Vallahi bak şu kamera açsın C'ye bas değiştir gözünüzü seveyim yani öyle bir çekiyorlar ki kendimi motorcunun siki gibi görüyorum ya.
<laughs> Evet yeşil yan. Ha o bir önceki.
Hocam <laughs> bu, CHP'li misiniz hocam bu nedir? <laughs> O bu kadar ay ya.
Neden 6 tane ok?
Ama onu yapması korkmuyor.
Işığa bakıyor musun? Ya sen salak mısın? Sen salak mısın?
Salak yemin ederim
Özür diliyorum.
Evet.
geri
Abi.
<laughs> Evet diyor adam da onaylıyor ya.
zekalı bu çocuk ya.
Ya siktir git amına koyayım akşam akşam ya.
Abi gerek yok ya.
Bir de telefonla konuşuyor ya ama.
Ya tamam da adam özür diliyor ya.
Çarpsa motorcu suçlu. Biri motorcuya götten girmedi mi?
Hapistanız oğlum.
Ben ne olduğunu anlamadım.
Şey yaptı. Aslında şerit motorcunun, o da şeride girdi.
Fuck you.
Ha fuck you amını siktim ya fuck you.
Fuck yeah.
Adam oradan ayrılmasa fuck you var mıydı bakalım?
Fuck you.
Ha fuck you amcına koyayım seni. Fuck you.
Bakalım bugün hangi maceraya konuk olacağız? Arkadaşımız şehir içinde sürüyor, bir sokak gibi bir yer ve başına bir şey geliyor.
Ay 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 ay.
Neden oldu? Hemen buna bakalım. Çünkü hiçbir şey aniden ve sebepsiz olmaz.
Burada kim suçlu ki?
Belki kaçırdığımız bir şeyler vardır. Ona bakalım. Öncelikle aynadan arabayı görüyoruz. Buna önlem almamız lazım.
Evet.
Bu
Motorcu mu suçlu <laughs> hocam? Beyefendi kim?
Abi Abi eğitmen ya.
Bu tarz kazaları ele alıyor.
Üst düzey eğitmen bu.
Ha eğitmen.
birincisi. İkincisi bakın yatay boyalar aracın sağa doğru gelmesi gerektiğini söylüyor. Bu iki. Üçüncüsü önümüzde giden küçük motor yine bizim için bir potansiyel tehlike ve daha da önemlisi soldan çıkacak olan araba ve solumuzda giden araba. Şimdi
İhale motorcunun.
Frene basması lazım ki.
bu kadar büyük tehlikenin içinde hiçbir şey yokmuş gibi inatlaşarak yol benim diye gazlarsanız başınıza bu gelir tabii. İnatlaşmayın. İnat
Abi ne kadar güzel anlattı ya.
Harbi beni aldı adam.
Gerçekten ne kadar güzel anlattı ya. Abi şuna bir bakar mısın? Ben yaptım, sence nasıl? EOZ 28 3 aylık abone olmuş. Teşekkür ederim kardeşim. Ne bu bro? Kendi videonu yapmışsın. Kral yarın Netflix'te montajcı olarak başlarsın.
Neden?
Ben sana öyle söyleyeyim yani.
iyi bir şey değil ki. Rahat rahat sürün.
Araba yanındayken what the... Arkasını dönünce fuck you.
Fuck you.
Ha, dayı Türk amına koyayım.
<laughs> Ne oluyor lan?
İngiltere değilse beni yatırıp sikebilirsiniz bu arada. Değil çünkü direksiyon solda. Ama İrlanda olabilir, İskoçya olabilir. Ew, yani Sherlock Holmes aksanı var. Plava me. Amerikalı olsa over me der. Over me. British aksan. Hollanda mı? Anasın amı. Nereden anladınız?
Hollanda olma şansı sıfır.
Sıfır, evet. Çünkü benim sikilmemem lazım, sıfır yani. Eyvallah kral, yarın Netflix'e başvuru yapıyorum. <laughs> Emir'cim teşekkür ederim kardeşim.
Ne? Motorcu görüyor musunuz mu nasıl bekliyor?
Biz olsak.
Kürşat olsa dıt. Abla salak mısın ya?
Dıt dıt tabi amına koyayım dıt. Niye duruyor burada?
Ne oluyor?
Kavga ediyorlar.
Kavga ediyor.
He?
Kavga.
He.
The hell's wrong with you? What are you doing? Fuck you.
Dayı kalkıyor ya.
Aa.
Saygısızlık.
Oh, seriously? You're threatening me? I got this on video, asshole. Fuck.
Baştan tercüme ister miyiz?
Yani.
Ölmüşlerinin amına koyayım ya.
Oh,
Aşağı inersem kıçını tekmelerim diyor. Ciddi misin diyor.
seriously? You're threatening me?
Beni mi korkutuyorsun diyor.
I got this on video,
Video çekiyorum diyor, haberin olsun diyor.
asshole.
Göt deli diyor esol.
Fuck off. Go away.
Siktir git, uzak dur.
I'll call the cops, you piece of
Polisi arayacağım diyor, seni bok pisliği diyor.
shit. I got
Rahat Varan 92 5 kişiye abonelik teşekkürler. Nati Verenis 6 aylık teşekkürler.
your fucking license plate too, you dick. Fuck you.
Ay yarak dedi, dik dedi.
Burada polisten kaçacak bu büyük ihtimal. Türkiye'de olsa Normanlerden kaçardı.
Ne alaka ya?
Polisten değil, siz benden kaçın. Lan.
Aa.
Idı dı ıdı dı al biç falan.
Aa.
Bana 5-5 dakika müsaade.
Bana bir 3-5 dakika müsaade edin benim. Soğudun mu?
Önüne bir şey çıksa var ya.
Oğlum ne iş yaptığımı <laughs> bilsen soğursun ama <laughs> mecburum. Norm Ender nasıl aklına geldi kardeşim? Benim beynim normal çalışmıyor ki amını sikeyim. Yayın yaparken aynı anda 36 tane farklı şey düşünebiliyorum ben.
Acaba niye
Bence ileride polis çevirecek.
Abi gir çimene kaç.
Bence polis götten vurup düşürecek.
Atatata!
Ha.
Ehliyet çekiyormuş, ehliyet çekiyor.
<laughs>
Osman'ım nereye gidersin ya? Ona karla giderim sana ya. Ben her sabah nereye giderim? Yaz lan Lee Melon yaz kurtulamını sikeyim ya.
Oo.
<laughs> Ne kadar zor olabilir ya.
Hayda.
Ya oğlum aralara girsene ya. Enayi mi bu amına? Harbi enayi bu ya.
Hadi amına koyayım lan.
Bay bay diyor.
Bak beni dinle kardeşim benim ya.
Sen bu aptal orospu çocuğunu dinlediğine göre senin başına bir şey gelecek hocam, ben sana söyleyeyim. <laughs> Bak şimdi çok merak ettim.
Ananın amına.
<laughs>
Polis sıkma ya.
Ne?
Polis sıkma amına koyayım, takip et.
Ha polis değil mi o, anladım. Adil çok fena sövecektim sana.
Yok abi abi.
Hala
Oğlum nereye gidiyor? Orospu çocuğu nereye gidiyorsun ya?
Kendi tarlası herhalde, çok iyi biliyor amına koyayım.
Kıta değiştirdi yemin ederim ki.
Ha, bu saatten sonra anasının amı.
Tamam, buradan sonra bitmiştir mevzu.
Hocam sen dönüşte ne yarak yiyeceksin? Abi sağ sol.
Polis orada beklese amına koyayım.
Sonu nerede bunun ya?
Kaçtı işte amcık.
Yani. Şöyle chill yayınları çok seviyorum ya.